Arkadaşlar Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada yan yana iki tane üç artı bir full eşyalı dubleksimiz var. Apartman dubleksi, asansörlü, iki bin yirmi bir yılı yapımı, ikisi de yan yana. Nereye yakın? Kent meydanına yakın, şehrin futbol stadyumuna yakın, Marina yoluna yakın, Atatürk Bulvarı'na yakın. Fiyat nedir? Eşyalı iki bin yirmi bir yılı yapımı. Her birinin fiyatı altı milyon dört yüz elli bin T L. altı milyon dört yüz elli bin T L asansörlü bir binadır. Bakın bir tanesinin terası yanıyor, diğeri de yanda. O levhanın asılı olduğu yer. Yani ikisi de yan yana terasları var. İki kardeş almıştı. Muhtemelen daha üst segment bir villa alacaklar. O gerekçeyle satıyorlar. Lokasyonu iyi. Yani tercihim Cumhuriyet Mahallesi'nde, işte Hisar'da, başka yerde, Kuşadası'nda olmaz diyenler için lokasyon iyi. Efeler Mahallesi'nde dört milyon altı yüz elli bin T L. Şimdi ne yapacağız? Şimdi çelik kapıyı açıp e, söz konusu apartman dublekslerimizi göstereceğiz. İkisi yan yana. Hadi bakalım. Üçüncü kata çıktık. Dubleksimiz üçüncü kat ve müştemilatından oluşuyor. Asansör burada. Sonra yüzümüzü çevirdik. Eşyalı üç oda, salon, mutfak, terastan oluşan evimize merhaba dedik. Yatay mı bu? Sevgili arkadaşlar, çelik kapımızı açtık. Burada bir ayakkabılık var. Koridoru böyle bir göster. Merdiveni de göster. Koridorumuz bu. O merdiven yukarıda salon ile açık mutfak terasa çıkıyor. Oda geniş arkadaşlar. Önleri açık, zaten dışarıdan görmüştünüz. Bu söz konusu evimizin bakın birinci odası. Oda gerçekten metrekaresi çok büyük. Yani büyük bir oda. Muhtemelen bu neredeyse yirmi metre var bu oda. Büyük bir oda. Ve önünde de bir balkon var arkadaşlar. Sineklikleri de takılı. Şu balkonda bir göster. Bu balkon göstermiş olduğumuz oda ile birazdan göstereceğimiz odaya ortaktır. Balkonun bir tanesi bu. Gösterdik. Eşyalı, yani gurbetçiler pek kullanmamış. Geliyorlar. İşte on beş gün, yirmi gün, bir hafta kalıp gidiyorlar. Allah eksikliklerini vermesin. O yüzden adamlar parasını topluyor, ülkesine getiriyor. Bize, size yol olarak geri dönüyor. Mühendise iş çıkıyor, belediye çıkıyor. Hepimize bir ekmek çıkıyor. Onların kıymetini bilmek lazım. Ve ikinci oda da bu. İkinci oda bu. O vesileyle arkadaşlar üçüncü odayı da göstereceğiz. Sonra burada bir tane oda şey ayak yolu var ancak bir banyo var. Bu lamba dökülmüş mü ne olmuş bilmiyorum. Burayı göster. Haliyle lambalar bazen ben de bir bakıyorum banyonun lambası pıt dedi. Olabilir. Sıfır ev alırsın, lambadandır. Onu da gösterdik. Sevgili arkadaşlar şimdi o yüzden iyi bakan iyi görür. Lamba patladı diye mana arayan zaten bulur. Ve muhterem arkadaşlar dublekstir. Penthouse'dur ya da. Çamaşır makinesinin yeri de burası. Bu alanda bir tarayalım. Affedersin, evet. Çamaşır makinesi burada. Elbise varmış orada. Ve bu odayı göster.
Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Penceresi de var. Biraz o tarafa doğru hafif eğimlidir. Kanepelerin üstü kapalı. Şimdi aşağıda merdiven altında bir banyo var idi. Bu banyo daha geniş, daha güzel. Bir tane banyomuz da bu. altı dört yüz elli. Takas yoktur. Bu arkadaşlar satıp villa alacaklar. Hatta ben de kendilerine arkadaşımın aracılığıyla demiştim ki iki tane ikiz villa vereyim size. Onlar Hisar Mahallesi'nde istemediler. Eğer ki buralarda olsaydı zaten bütçelerini aşacaktı. O vesileyle durum bu arkadaşlar. Burası da salon ile mutfak. Salon ile mutfak bir arada, terası da göstereceğiz. Sıcak ki nasıl sıcak. Evet. Burası da söz konusu dublekslerimizden bir tanesinin mutfağı, salonu, işte çamaşır makinesinin yerini gösterdik. Bulaşık var, buzdolabı var. Burası da böyle. Şimdi terası gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da bizim terasımız. İkisi kardeş olduğu için bu kapıları böyle buradan da teraslardan terasa geçiş sağlamışlar. Diğer tarafta da bir kapı var. İşte buradan diğer tarafa eğer siz de iki arkadaş yan yana alırsanız geçebilirsiniz. Burayı özetledik. Saygılarımla iyi günler.